Bir kelime Asmo. Tolga.
Bende de yok. Tanımıyorum.
Evet, görüyorsunuz. Hiçbir şekilde diyor, yorum yapmayacaklar. Maçta yorum yapacaklar. Maçta oynayacaklar demek ki. Zor maç ama eksikleri bayağı var. Yayla Gençliğin.
Daha önce oynadık. Kazanırız gibi geliyor ama bakalım.
Başarılar diliyorum. Görüyorsunuz <laughs> maç öncesi Artvin Express maçı olduğu için paso tıkıyorlar mideyi.
Gene yakalandık ya. Ya arkadaş sen de bizi hep yemek yerken yakalıyorsun. Hayatta yılda bir kere yemek yiyoruz ya.
Ama çok zayıfsınız ikiniz de, özellikle sen.
Ya sorma var ya.
Bakalım bu lokmalar Artvin Express'e gol olarak geri dönecek mi? Birol abi döner mi gol olarak?
%100 dönmesi lazım.
Yarın zor bir maçınız var. <laughs> Neler olur? <laughs>
Ha, seni de bekliyoruz oraya. Sen azından seyretmeye.
Yarın müsaade. Asmo Yayla Gençlik maçı başladı. B grubu maçları çarşamba günleri oynanıyor. İki takım da 3 sırada oynayan takımlar. Bakalım bugün kim kazanacak? Açılış karşılaşması Berkay. Berkay çalım, şut pozisyonu, şut savunmadan döndü. Emre. Hasan'da kaldı. Hasan'dan Erman'a. Erman'dan Berkay bıraktı Orhan'a. Orhan'dan Berkay'a. Out. Tahsin. Özgür bastırdı. Tahsin'de kaldı. Orta. Kaleci dönen top. Uzaklaştırdı Yayla Gençlik savunması. Tolga. Özgür. Emre. Şut pozisyonu, vuruş savunmadan döndü. Köşe atışı. Vuruş. Köşe atışı. Halil İbrahim vurdu. Köşe atışı. Emre. Vuruş ve gol. Halil İbrahim'in halı sahalarda resmi maçlardaki ender gollerinden birisini gördük. Halil İbrahim attı. 1-0 önde Yayla Gençlik. Kaptan bir de sahaya gireyim gol atayım dedi.
Köşe atışı uzaklaştırdı Yayla Gençlik savunması. Hasan, Özgür, Hasan'da kaldı. Şut ve direkten döndü. İyi bir şuttu. Tahsin. Tahsin pasını verdi. Sağ tarafta orta vuramadı Yalçın. Özgür. Faul mü? Devam dedi hakem, avantaja bıraktı. Çaprazda orta vuruş. Kaleci. Hasan önü boş. Şut pozisyonu. Vuruş. Defansa çarptı. Dönen top Erman'da. Erman. Halil İbrahim bu dakikaya kadar iyi oynadı. Köşe atışı kullanacak Asmo. Hasan önü boş. Hasan kaleci. Dönen top dışarıda. Tahsin. Hasan orta geçmedi Halil İbrahim bu dakikaya kadar. Yayla Gençliğin yıldızı. Şimdi Özgür. Pası mükemmel aldı, at dedi Emre'ye ama Emre çok mütevazı davrandı. Mükemmel bir pas Özgür'den. Hani o pası Serkan parmağı atsaydı şimdi top filelerdeydi. Hatta filelerin tozunu alıyordu top. Serkan parmağı buradan analım. Her konuda bir parmağı vardı onun, soy ismi gibi. <laughs> Boşuna soy ismini parmak diye <laughs> koymamışlar. Gerçekten her konuda bir parmağı var ama tabii iyi yönde parmağı var. İşin şakası, sevgiler sunuyoruz buradan. Sevgili bir metre yanımdaki Serkan Parmağı. Özgür'den Tolga'ya. Tolga. Şimdi sol tarafta yine unuttular Emre'yi. Bomboş Özgür. Şimdi buluştu topla. Top ağlara gidecek mi, top dışarıda? İyi pas Emre'den. Top dışarı çıktı. Evet. Maçın şu ana kadar kahramanı Halil İbrahim. Bakalım performansı devam edecek mi? Pas Hasan. Hasan'dan Yalçın'a gelişine yine savunmadan döndü. Şimdi Hasan bıraktı. Erman, top dışarıda. Berkay. Berkay kaleci. İğne deliğinden geçirdi. Hocam. Şimdi Hasan içeriye Berkay. Berkay'ın önünde kaldı, direkten döndü. Gol mü? Çok enteresan. Çok enteresan. Şimdi Özgür. Hüseyin. Tolga. Özgür. Top dışarıda. Tolga ve gol. Tolga topu ağlara gönderdi. 2-0 oldu. Çaprazda Hasan, top dışarıda. Erman'dan Yalçın'a. Çok durdu top. Gelişine top dışarıda. İlk yarıya bir dakika.
Pas vermeyi denedi ama orada Özgür var. İyi pas. Şimdi Emre. Bomboş. 3-0. Hüseyin attı 3-0, ilk yarı 3-0. Emre. Top dışarıda. Şut, top dışarıda. Emre kullanacak orta. Kaleci elinden kaçırdı. Vuruş, top dışarıda. Şimdi Tahsin. Tahsin şut pozisyonu. Tahsin, Erman fırladı. Berkay'ı gördü. Bu maçın galibi ilk iki şansını bayağı bir sürdürecek. Çünkü Just Travel'ın Free Agent'la maçı var. Onlar 3 puanı garantilediler. White Devils ise kendilerine kıyasla daha güçsüz bir rakip olan Artvin Express'le oynayacaklar. O yüzden bu maçın galibi artık yavaş yavaş ilk ikiye doğru daha çok yaklaşacaktır. Şimdi Hasan'dan pas Erman'a. Erman. Erman'dan pas Hasan'a. Hasan. Hasan direkten döndü. Dönen top. Vuruş ve ilginç bir an. Çok ilginç bir an. Nasıl kaçar programımız olsa bu <laughs> programdaki en şaşıracağımız pozisyon olurdu gerçekten. Berkay kendi de inanamadı. Gol, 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 gol. Bu sefer oldu 3-1. Berkay attı. Vuramadı Emre. Asma hücumu. Hüseyin'de kaldı. Çok güçlü ama Berkay'ın önünde kaldı. Berkay top dışarıda. Köşe atışı. Vuramadı. Dönen top yan ağlarda. Vuruş. Vuruş, top dışarıda. Şimdi Tolga. Özgür şut, top dışarıda. Şimdi atak, bir kafa uzaklaştırmaya çalıştı. Dönen top. Faulü verdi hakem. Hüseyin indirdi. Pas verici arkadaşını arıyor. Emre'yi gördü ama o topu göremedi. Taçı kullandı Asmo. 3-1 devam ediyor karşılaşma. Erman. Erman'dan pas Hasan'a. Hasan'dan Berkay'a. Berkay.
Emre'den pas Özgür. Özgür top ağlarda 4-1. Belki de maçın psikolojikmen en önemli golünü attı bence. Bu saatten sonra bakalım Asmo'nun vereceği tepki nasıl olacak? 4-1 oldu. Berkay iyi döndü. Berkay'dan harika, muhteşem, bütün güzel iltifatları hak eden bir gol. 5-2. Özür dilerim 4-2. Ayağının dışıyla mükemmel vurdu. Tahsin. Hasan. Son anda müdahale. Erman. Ve bir gol daha. 4-3. Az önce dedim psikolojik ama gerçekten etkilenmedi hiç. Sanki bu golü bekliyorlarmış Asmo. 4-3 oldu. Gerçekten halı sahalarda çok kolay gol yeniyor ve kolay gol atılıyor. Psikoloji bir anda düşebiliyor takımların. Veya bir anda çıkabiliyor. Halil. Psikolojik üstünlük Asmo'ya geçti bakalım. Nasıl tepki verecek Yayla Gençlik. Tahsin. Tahsin pası, gol pozisyonu. Top dışarıda. Hüseyin. Son anda. Kaleci değmedi kaleci, evet. Hüseyin'den çıktı. Özgür. Özgür'den pas. Gol pozisyonu. Son anda savunma. Faul. Emre. Şimdi Hüseyin. Faul. Şimdi Erman'dan önce Berkay. Erman. Erman top dışarıda. Hasan'da kaldı. Hasan faul. Serbest vuruşu kullanacak. Tahsin bıraktı. Tahsin kullanacak Orhan. Tahsin uzun oynadı. Ters bir top.
Uzaklaştırdı. Şimdi 2-2 geliyorlar. Özgür. Kaybetti. Hasan. Kaleye. Taç kullanacak Asmo. Hasan faul. Düdüğümü evet. İkili baraj var. Pas. Vuruş. Kaleci. Uzun oynadı. Pres var. Ayağından açtı. Şimdi Orhan. Berkay. Berkay vurdu. Bir kafa faul. Yayla Gençlik kullanacak ve karşılaşma sona erdi. 4-3. Hüseyin, maçla ilgili düşüncelerini alayım. Zor bir maçtı gerçekten.
Zor maç.
4-1'di, bir anda 4-3'e geldi ve kazanmasını bildiniz ama.
İyi oynadık, kazandık hocam. İşte sakatlık olmadı. Bunu şükrediyoruz. Önümüzdeki maçlara devam etmek istiyoruz. Hepsi bu.
Teşekkür ediyorum.